Merhabalar, Damla'nın Mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaprak nasıl saklanır? Üzüm yaprağının nasıl salamura yapılır? Onun videosunu hazırlıyoruz. Şimdi size püf noktalarıyla yaprak nasıl tutturulur, kavanozlanır, bozulmadan, erimeden nasıl saklanır onun tarifini veriyor olacağım. Ben pazardan iki kilo e, tokat yaprağı aldım. Tokat yaprağımızın eğer bahçenizde de varsa bahçenizden de toplayabilirsiniz. Şimdi tarifime geçiyorum. Öncelikle yaprakların damarları üste gelecek şekilde saplarını bir kısmını keserek kısaltıyorum. Saplarını kısaltmamızdaki sebep, yapraklar birbirine geldiği zaman sapları denk geldiğinde yaprakları yırtabilir. O yüzden kısaltıyoruz ve fazla yer tutmaması için sadece saplarını kısaltıyoruz. Bir miktar da olsa sap üzerinde kalmalı. Çünkü koruyor, yaprağı bozulmamasını sağlıyor. Sizler videomu izlerken sizden çok küçük bir ricam olacak. Kanalıma halen abone değilseniz abone olmanızı ve bir dahaki güzel farklı tariflerimden haberdar olabilmeniz için bildirim zil sesini açık tutmanızı öneriyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğeni yaparak ve sevdiğiniz, dilediğiniz kişilerle tariflerimi paylaşarak kanalımın büyümesine destek olursanız çok sevinirim. İsterseniz kavanozlayabilirsiniz, isterseniz büyük bidonlarınıza tek seferde de basabilirsiniz. Bütün yapraklarımı aynı yöntemle damarları üste gelecek şekilde saplarını kısaltarak hepsini hazırlıyorum. Hazırlayıp üst üste gelecek şekilde desteleyip hazırlayıp kenara hazırlıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum malzeme listesini tüm olarak açıklamalar bölümüne ayrıntılı olarak ekliyor olacağım. Sizler tekrar açıklamalar bölümünden tekrar göz atabilirsiniz. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Annemden ve kaynanamdan bu şekilde öğrenmiş olduğum e, bu üzüm yaprağını bu şekilde e, saklama yöntemini yıllardır kaynanam ve annem e, her sene bu şekilde hazırlıyor, bidonlara basıyor. Ben bu sefer size fikir olması sebebiyle kavanozlayarak hazırlıyorum. Kavanozladığımız zaman e, tek kullanımlık kavanoz bir küçük orta boy tencere sarma çıkartıyor.
Yapraklarımın hepsini hazırladım. Bu şekilde derin bir e, tepsiye ya da leğenin içerisine bu şekilde yerleştiriyoruz. Hazırlamış olduğum yaprakları bu şekilde yerleştiriyorum. Ben yaprakları hazırlarken kettle'a su doldurdum, hazırladım, kaynadı. Şimdi tepsimizin üzerine bir miktar tuzu sepeceğiz. Salamura tuzu kullanıyoruz. İri salamura tuz ekliyorum. Göz ayarı birkaç kaşık bu şekilde yerleş, üzerlerine, her yerine gelecek şekilde sepiyorum. Ve üzerine kaynamış olan temiz suyumuzu, dinlenmiş suyumuzu kaynatalım. Üzerine e, her yerine kaplayacak şekilde suyu döküyorum. Bütün yaprakların üzerlerine gelecek şekilde dökelim. Daha sonra bir kaşıkla da üzerlerinden baskı uygulayarak suyu güzel bir şekilde almasını sağlayalım. Bu yöntemle kesinlikle bozulma olmaz. Sadece kullanacağımız zaman fazla tuzunu alması için ılık suya bekletmemiz yeterli. Bu yöntemle yaptığımızda kesinlikle bozulma olmuyor. Bu şekilde üzerini örtüyorum. Birkaç saat ya da vaktiniz varsa bir gece bekletip ertesi gün kavanozlama ya da bidonlara koyma işlemi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben bir gece vaktim vardı, bir gece beklettim. Bir gece bekletmiş olduğum salamuralarımızı şimdi kavanozların altına bir kaşık salamura tuzu ekledim. Yapraklarım gördüğünüz gibi altın sarısı çok güzel oldular. Arada su almayan yerde yeşillik kalmış. Hiç sıkıntı olmayacak. Onlar kavanozun içerisinde tamamıyla dönüşecek. Çok az bir parça arasından böyle alıyorum. Göz ayarı. Yaprakların arasına damarlı kısımları içe gelecek şekilde bir parçasını alıyorum. Bir tatlı kaşığı ya da yarım yemek kaşığı olacak şekilde salamura tuzundan içine ekliyorum. Katlıyorum. Direkt kavanozuma yerleştiriyorum. Damarları içe gelecek şekilde tuzlayıp direkt basıyoruz. Bütün kavanozumu bu şekilde dolduruyorum. Ne kadar sık basarsanız o kadar iyi olur.
Üzerine bir kaşık tekrar tuzu ilave ediyorum. Kaynatmış olduğum suyu üzerine kadar ekledim. Kapağını kapatıyorum. Kullanılmış kapak da kullanabilirsiniz. Asitlenme ya da bozulma derdi olmadan bu şekilde bu yöntemle dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Sadece üzerine tuzu ekleyerek, üzerine kadar suyu vererek kavanozu kapatıp istediğiniz zaman, dilediğiniz zaman çıkartıp yapraklarınızı sadece tuzunu fazla su bırakması için ılık bir suyun içerisine kavanozu boşaltın. Birkaç kere sudan geçirdikten sonra sarma işleminizi hazırlayıp sarabilirsiniz. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Elinizin lezzeti, mutfağınızın bereketi hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.